Kıymetli vatandaşlarımız, bugün İYİ Parti Sağlık Politikaları Başkanımız Sayın Profesör Doktor Taner Demirer hocamız ile birlikteyiz. Hepimizin hassasiyet gösterdiği bir konuyla ilgili düşüncelerimizi ve hazırlamış olduğumuz kanun teklifimizi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bilindiği üzere ülkemizde bulunan milyonlarca yabancı uyruklu kişiler aldıkları bazı sağlık hizmetleri için K D V'den muaf tutulmaktadır. Buna rağmen aynı hizmetlere erişimde kendi vatandaşlarımız için böyle bir muafiyetin söz konusu olmadığını görüyoruz. Bugün gelinen noktada sağlık harcamalarında yabancılardan alınmayan K D V'nin Türk vatandaşlarından alındığına üzülerek şahit oluyoruz. Bu nedenle milletimizin bizlere vermiş olduğu vekaletin bir gereği olarak hazırlamış olduğumuz kanun teklifimizi Meclis Başkanlığı'na sunmuş bulunmaktayız. Teklifimizin yasallaşması halinde her bir Türk vatandaşımız için koruyucu hekimlik, teşhis, tedavi, rehabilitasyon ve ambulans hizmetlerinde K D V muafiyeti sağlanmış olacaktır. Hiçbir vatandaşımızın kendi yurdunda, öz vatanında yabancılaştırılamayacağını bir kez daha hatırlatıyor, teklifimizin milletimiz için hayırlı olmasını diliyoruz. Bu teklifimize destek veren kıymetli hocamıza ve Sağlık Politikaları Başkanlığımıza da teşekkür ediyoruz.
Aziz milletimiz, bilindiği üzere ülkemizde on milyon Suriyeli sığınmacı bulunuyor. Ve bu sığınmacıların sağlık sistemimize getirdikleri önemli bir yük var. Bu nedenle de ülkemizde sunulan sağlık hizmetlerinin sunum ve standartındaki kalite son yıllarda önemli ölçüde düşmüştür. Ve özellikle sığınmacılara öncelik tanınması ve bizim vatandaşlarımızın sağlık hizmetlerinde geri plana, ikinci plana atılması bizi üzmektedir ve geniş infial yaratmaktadır. Bu nedenle bu hazırladığımız kanun teklifinde eşitlik sağlanması babında özellikle vatandaşlarımızdan sağlık hizmetlerinin sunumunda yabancılarda, sığınmacılarda olduğu gibi K D V'nin alınmaması önemli bir hedeftir ve bu kanun teklifimizin yasalaşmasını bekliyoruz. Hayırlı olsun diyorum.